Look at you now, you're alive. Oh, look at you.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir maç yapacağım. Yeni bir maç. on artı sıfır oynayacağım. Tamam. E, retemizi yapalım. Rete. Rete açılışımızı yapalım. E, tamam reteyi böyle hep de hep reteye D beş sürerler. Tamam. Gelişimimizi yapalım. İlk başta bu arada gelişim yapılır. Şimdi filimize çıkalım. Sonra piyonumuzu sürelim. Ee, sonra piyonumuzu çıkalım. Sonra böyle sonra böyle değişeceğiz. Onlar değişelim. Sonra şöyle sürelim. Şöyle. Sonra yesin, yiyelim. Tamam diyor ki ben onu bıraktım diyor. Tamam biz yiyeceğiz onu, yiyeceğiz. O muhtemelen piyonu sürecek. Direkt biz geleceğiz, kaçacağız. O diğer piyon sürecek. Onu ye, onu yersek yiyemiyor. Bu nedenle sürme hamlesi yok. Ee, yatmadan önce bir tane size maç yapayım dedim. Video çekerek. Ee, bazı kişiler takipteymiş, maç istiyormuş. Bırakma diyormuş. Ben de o, o zaman iki tane maç çektik. İki tane maç. Ee, aboneler geliyor. yüz elli beş olmuş. Onu iki yüz yapmak için uğraşıyoruz. Onu aslında bir e, like e, doksan dokuz like gelmesini bekliyorum. doksan dokuz like. E, abone de çok olsun. Abone olun. Abone olun. Like atmayı da unutmayın. Bu arada. E, hemen finale geldi. Bak arkadaşlar, oynadığınız taşı bir, bir daha oynamayın. Neden? Çünkü o kötü bir hamledir. Öyle bir şey var. Şimdi biz piyonları tamam. Piyon öndeysek piyonlarımızı böyle yapacağız. Tabii ki. Kaleyle yiyemiyor. Kaleyle bunu yiyoruz. Onu yiyemiyoruz. Evet arkadaşlar, onu yiyemiyoruz. Ee, kaleyle mi yer, fille mi yer? Atlan yerse ne yaparız biz burada? Ee, e, şurada şöyle bir hamle var. Veziri kaçıyoruz. He, tamam biz direkt süreceğiz o piyonu. O piyon süreceğiz. Sonra şunu istiyoruz, şunu. O yere. Biz kaleyle yiyeceğiz. Ver vezire diyeceğiz. Ee, Vezini kaçacak. Vezini kaçacak. Burada şurada bir şiş varmış. Şiş. Şimdi o şiş, şimdi bak. Vezirini kaçınca bir şah çekelim ya. Olur mu? Olur mu? Güzel görünüyor. Şah çekelim. Biz ilk bir kaleyle şah, kaleyi yiyerek şah çekelim. Direkt şahla yerse şahım merkezde kalıyor. Şimdi biz de kalemizi geliştireceğiz bu hattan. Sonra ne yaparız? Şimdi şu piyonu var ya, şu piyon buradan gitse, şah da burada olsa direkt bunu şimdi bu bunlar çok iyi görünüyor değil mi arkadaşlar? Ee, bu bu fil buna basıyor. Şah da bunu tutmak zorunda. Atı kaleye basıyor. Atını oynarsa direkt, direkt atı oynarsa piyon gidiyor. Bayağı bir şeye basıyoruz. Üç taşa basıyoruz. Basıyoruz. Ee, e, direkt biz böyle şah çekelim istiyoruz. Atımı geldim diyor. Atınızı geliştirdim diyor rakibimiz. Ee, biz burada ne yapalım? Ee, şöyle bir hamlemiz var. Ver matı. Ee, şimdi sonra ben fili şuraya çekeceğim. Fili şuraya çekeceğim. Sonra veziri de şuradan şuraya geleceğim. Şuradan mat isteyeceğim. Ee, rakibimiz e, mat istediğimizi görmüştür. Mat. Muhtemelen görmüştür. Ee, görmüştür. Şimdi o atı koruyacak yollarına bakalım. Bir vezirle koruyor. Atım çıktı ama bu en doğru hamleye benziyor. Bir dakika, biz bir film şuraya çekelim. Güzel bir hamleme, gözüme güzel bir hamle çarptı da. O hamleyi yapacağım da. Güzel bir hamle çarptı. Buraya bunu geleceğim. O ne yapacak? Şahı oynayayım. Şahı oynarsa ben vezirimi feda edeceğim. Atlan yerse tamam. Öyle geldi. Artık kestim diyor bu bağlantıyı. Tamam, biz de şah çekeceğiz. Ee, bu arada şu H yedi karesi var ya, şunu at tuttuğu için çok kızıyorum. Şimdi biz şu fili kovalamamız lazım. Şöyle bir hamle yapamıyoruz. Olmuyor. Şu fili alalım. En iyisi biz şu fili alalım. O piyonan yer. Piyonan yerse vezir tamam. Bunu yiyelim.
Bu arada piyondan yerse direkt vezirle yiyince mat oluyor. Çünkü bak görün. Bak görün. Gör, e, mat olmuyor da mat olmuyor da. E, güzel oyun, güzel bir şey oluyor. Şahı kenarda duruyor ve atına basılıyor. Atı basıl, basıkta duruyor. Atıyla kalesi tutmak zorunda. E, direkt kaleyi oynar, sonra at tutmak zorunda kalırız ya atla bir. Tamam, ver vezire, ver vezire diyoruz. Artık artık atı yiyemez. Yerse yerse ben ilk ilk diyeceğim ki ben ilk şah çekerek, ilk şah çekerek ee, ilk şah çekerek, ilk şah çekeceğim. İlk şah çekeceğim. Şimdi ve diyor ki ben öyle geldim. Ee, şimdi biz burada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ee, şah çekti yine. Tamam, şahımızı buraya kaçalım. Direkt yerse bunu vezirle vuracağım. Piyonu çünkü e, şu anda biz bir piyon öndeyiz. Piyon. Tamam, vezirleri de e, değişeceğiz. Böyle. E, şöyle geleceğim. Şu hatta kilitleyeceğim onun. Sonra kaleme buraya geleceğim. Sonra aşağıdan mat isteyeceğim. Atını mecbur bir yere çıkacak. Atını buraya çıkamıyor, buraya çıkamıyor, buraya çıkamıyor. Bu hamle ona çok e, cazip gelmiştir. Atımı çıkarmıyorum diyordur. Ben de şah çekerim diyordur. Biz şah çekerse buraya kaçırıyoruz. Sonra böyle gelip o ne yapacak? Mecbur atı vereceğim diyecek. Atı verecek ve mata çare kalmadığı için atı verecek. Atı tamam. Şahımızı buraya geleceğiz dedik. Sonra böyle geleceğiz dedik. Atı çıkacak. Atı direkt bak. Direkt buraya çıkarsa. Kaleyi sen tutuyor, tamam. Burada şah çekiş hamlesi de istiyoruz. Fille. Ee, bir de H yedi piyonuna çok baskı var. O baskıyı nasıl tutabilecek? Baskıyı, o baskıyı. Ee, nasıl tutabilecek? O şimdi H yedi piyonu piyon alırsak tamam, şu bakasına e, o H altı sürdü. H altı tamam, filimize de geleceğiz. Fili geleceğiz. O direkt kaleyi gelecek herhalde. Kaleyi gelecek. O zaman biz ne yaparız? O zaman fili geri döneceğiz. Direkt. O böyle gelecek yine herhalde. Böyle geliriz. Ona öyle gelirsek böyle. E o zaman biz de ne yaparız? O öyle gelmezse şöyle H beş sürdü. Tamam, dediğimiz oldu. H beş hamlesi. Tehlikeli hamlelerden birisi. H beş hamlesi neden öyle sürüyorsun?
Burada arkadaşlar size göstermem bir şey var. Burada bak. Doğru hamlesi H altı, H beş sürmesi yanlış hamle. Çünkü niye böyle gelmiyor? Çünkü ben kaleyi artık gelince işler karışıyor. Şimdi artık atı çıkamıyor. Artık atı çıkamıyor. Çıkamıyor. Şimdi bak. Şu kale e, mat oldu da mat mat oldu mu? Arkadaşlar mat oldu. E, bir incelememize bakalım. E, burada hatalı oynadı. E, tamam. At F üç. Tamam. Tamam. Red açılışına girmek istedik. Red yapmadı. Tamam. Böyle oynadık. Tamam. İyi gidiyoruz. Piyon öndeyiz. Uzun rok. Tamam. Sonra böyleler geldik. Sonra e, burada dedik ki vezirleri değişiriz dedik. Sonra burada dedik ki biz de vezirleri değişiriz dedik. Sonra benim hesapladığım bir şey vardı. Şurada ben şöyle geldim. Şöyle. O kaleden şah çektim. Ben şuraya geldim. Şah F bir. H altı sürdü. H altı sürdü. Ben dedim ki dedim ki ne yapmışık? Şah F bir oynamış. F bir. Şah F bir. G bir ne F bir. F bir az önce oynadık. Şimdi e, biz burada ne yaptık ne yaptık? H altı sürdü. Fili geldik. Fil G altı geldik. Kaleyi buraya geldik. Böyle geldik. Şş. O H beş sürdü. Biz direkt böyle geldik. Böyle ne A T beş mat istiyoruz. Burada doğru hamlesi neydi size söyleyeyim mi? Nerede? Böyle gelince. Atı buraya koysaydı. Atı buraya koysaydı. Bunu yiyorduk. Ver kaleye diyorduk. Kaleyi kaçıyordu. Burada doğru hamlesi burada ya buydu ya at verecekti. Atın gidecek yeri kalmadı. Yani e, burada A T beş oynadı. Biz kale C sekiz mat ettik. C sekiz mat. E, bu arada nereden at koruyor? Atı koruyor, tamam. Atı buraya çıksa biz onu yiyecektik. Kaleyi gelmesi lazım. Böyle geleceğiz. Kaleyi kaçacak. Burada artık bunları değişeceğiz. Böyle oynayacaktık. Ama gitti. Değişik bir devam yola gitti. At E yedi geldi. Ben dedim ki bir iki dakika baktık. Şuradan mat var mı? Sonra kale C sekiz yaptık. Mat ettik. Güzel bir video olmuştur. Eğlenceli bir video olmuştur. Like, e, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.